Ne kadar muhteşem. Bu kadar icat günümüze kadar nasıl geldi? Doğrusu şaşırdım.
Ben biliyorum. Fuat Sezgin adlı bir profesör bu bilim insanlarını çalışarak icatlarının birer örneklerini sergiledi.
Fuat Sezgin mi?
Evet.
Peki sen Fuat Sezgin'i biliyor musun? Bize anlatır mısın?
Tabii ki arkadaşlar. Bunun için Gülhane Parkı içerisinde onun çabalarıyla yapılan İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ne gitmemiz lazım.
Haydi o zaman gidelim.
İşte arkadaşlar, Fuat Sezgin'in bir ömür adadığı ve Müslüman bilim insanlarının icatlarının birer örneklerinin bulunduğu müze burası. Arkadaşlar, iki bin on sekiz yılında aramızdan ayrılan rahmetli Fuat Sezgin hocamız tüm bu bilim insanları için hayatı boyunca çalışmalar yaptı, gerçek belgelere ulaştı ve gördüğümüz gibi bu icatların birebir maketlerini yaparak tüm dünyaya tanıttı.
Kaç yılda yapılır ki bu?
altmış yılını verdi arkadaşlar. Bu süreçte yirmi yedi dil öğrendi ve altmış ülkenin kütüphanelerine giderek oralarda belgeler topladı. Bir gün hocası olan Helmut Ritter, Fuat günde kaç saat çalışıyorsun diye sormuş. O da günde on üç on dört saat çalışıyorum diye cevaplamış. Hocası da bu çalışmayla alim olamazsın. Eğer alim olmak istiyorsan bu miktarı artıracaksın demiş. Bu konuşmadan sonra çalışma saatlerini yavaş yavaş artırarak günde on yedi saate çıkarmış.
Arkadaşlar, Sultanbeyli Bilim ve Teknoloji Merkezi'ni gezerken gördüğümüz o Müslüman bilim insanlarının eserlerini inceleyen ve bize ulaştıran isim Fuat Sezgin hocamızdır. altmış ülkenin kütüphanesinde dört yüz bin el yazmasını tarayarak bize büyük bir eser bırakmıştır. Aslında o matematik okuyup mühendis olmak istiyordu. Bu amaçla İstanbul'a geldi ancak burada fikri değişti ve bilim tarihi alanında çalışmalar yaptı. İstanbul'dan zorunlu olarak Almanya'ya geldi ve bu ülkedeki üniversitelerde uzun yıllar araştırmalarda bulundu. Bugüne kadar sahasında yazılan en kapsamlı eser olan Arap İslam Bilimler Tarihi'nin ilk cildini bin dokuz yüz altmış yedi yılında yayımladı. on yedi ciltten oluşan bu kapsamlı eser bugüne kadar yazılmış en büyük eserdi. Hocası ise böyle bir çalışmayı daha önce kimsenin yapamadığını ve bundan sonra da hiç kimsenin yapamayacağını ifade ederek tebrik etti. Alman bir fizikçi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar hayatının yaklaşık otuz yılında sadece beş icadın modelini yapmayı başarmıştı. Profesör Doktor Fuat Sezgin de acaba otuz aleti yapmayı başarabilir miyim diye işe koyuldu. Frankfurt'ta kurduğu İslam Bilim Tarihi Müzesi'nde yedi yüzden fazla aleti modelleyerek hayal ettiğinin çok ötesinde büyük bir başarıya imza attı. Fuat Sezgin bununla da yetinmeyip Almanya'da kurduğu İslam Bilim Tarihi Müzesi'nin bir benzerini kendi vatanında, İstanbul'da tam da burada kurmaya karar verdi. Tek amacı vardı. Türklerin kendi medeniyetlerinin bu olağanüstü başarılarını ve Müslüman bilim insanlarının bilime katkılarını daha somut bir şekilde göstermekti. Bu duygularla yirmi beş Mayıs iki bin sekiz tarihinde bu müze açıldı. Fuat Sezgin hocamız son yıllarını geçirdiği ve çalışmalarını sürdürdüğü İstanbul'da otuz Haziran iki bin on sekiz tarihinde hayata veda etmiştir.
Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar, gördüğümüz burada El İdrisi'nin dünya haritasının kopyası var. Takiyettin'in yaptığı mekanik saat, El Cezeri'nin fil saati, Abdurrahman Es-Sufi'nin gök küresi, Hıdrel Hucendi'nin usturlabı, El Hazini tarafından yapılan dakika terazisi ve daha nice icatları gördük. Fuat hocamız bizler için tam altmış yıl durmadan, bıkmadan, usanmadan çalışarak bize büyük bir miras bıraktı. Bize düşen ise mirası korumaktır arkadaşlar.